Bak şurada arı var, gel öldürelim.
At ya.
Ba- Bal falan alırdı gel.
<laughs> Gel satışalım var ya.
<laughs> Hadi gel.
<laughs> Nerede lan?
Nerede?
Nereye gitti o arı? Eşek arısı. Arı Mustafa. <laughs> Kanka.
Arı Mustafa.
A- Arı Mustafa'yı çağırsana.
Arı Mustafa. Glikoz, glikoz zehirlenmesinden öldü Arı Mustafa.
Bu arada arkadaşlar Arı Mustafa, ismi Mustafa olan varsa yanlış anlamasın, bizim mahallede bir tane adam var arıcı. Adı Mustafa ya, o yüzden Arı Mustafa diyorlar lakap olarak.
Evet, şunu kır. Balını alalım gel.
Ba bal alınıyor mu? Ananı satayım Hasan. Hasan gözleri kızardı. Geliyor mu arkamızda? Arka. Lan aa dur dur.
<laughs> Çıkacağım bizi.
<laughs> Oğlum Arı, Arı Mustafa'yı çağırın lan.
Aha geliyor.
Kanka et lazım. Koşamıyorum koşamıyorum.
Aha tamam düzeldi.
Düzeldi mi?
He.
Buna koyayım o zaman. Aa bu da burada. <laughs>
<laughs> Hadi baksana.
Aa! <laughs> Kanka vursana, niye bakıyorsun? <laughs> Aa! Kaç manyak.
Oğlum
Kanka et lazım, et lazım. Oğlum şuna ne olmuş? Aa arı kendi kendine öldü. İntihar etti arı lan. Arı Mustafa'yı görünce. <laughs>
yaşamak çok zor.
Hayat çok acı. Oğlum çocuğu vardı, niye öldürdün sen bunu?
Bunu öldürelim.
Kanka geliyor ya, çok sinirli.
Çok sinirli. Hadi gel kaçak ya fark ettim.
Kanka şurada bir tane daha kovan var, geliyor musun?
Oğlum az daha tutluyorduk ha.
Oğlum tam şey düzelmişti, bu daha vurdum yanlışlıkla ya.
Oğlum.
Kanka kanka geliyorlar. Ocağınızı yıkarım, ocağınıza incir ağacı dikerim.
Kaç. Geliyor kaç.
Kanka. Aa köy değil. Diyormuş.
Ben dedim ya. Ben yap. Aha oğlum karşıya bak lan.
Sözüm sözüm. Kanka havada kalan havada kalan ortasında delik olan bir şey. Daha.
Aa, boş ver bir, bir şeye girelim ya. Madene girelim. Baksana oğlum karşıya.
Kanka köy bulabileceğiz. Atla lan şuradan yiyorsa. Denize.
Atlarım ya. Atlarım.
Atla lan, atla atla.
Dur eti al sen.
Ver bana. Eyvallah.
Ana suya düştüm ben.
Atla bu da bu da dene.
Bir daha Aa.
Sıra bende bak bak sıra bende, ben sokacağım.
Hadi atla. Bana laf ediyor.
Kanka. Ah!
<laughs> Hadi işte.
Ucu ucuna ucu ucuna yetiştim. <laughs>
Gel, gel madene girelim.
Ma oğlum maden yapmayacağız ama bak videonun amacı köy bulacağız. Sadece köyde.
Aha, aha. Sen köylü.
Aa selam verelim. Merhaba hello. Lan!
Öldür beni. Öldür lan.
Ellerim seni. Oğlum bunu niye öyle yaptın? Bu büyücü ya.
Lan zehir attı oğlum bana manyak.
Büyücü oğlum bu.
Ama beni zehirledi ondan önce zaten.
Vur hain köpke.
Ölmüyor lan bu.
Ya, yumruk vuruyorsun. Yumruğun ne kadar etkili olabilir? Kanka zehirleneceğiz ya.
Ben ölüyorum bu arada. Öldüm hatta. Aman akıyım.
Kanka.
Beni sağ
Kanka bana da atıyor. Bana da atıyor. Zehir atıyor. Ana köpke. Aha burada.
Emre nasıl lan? Öldür lan şunu.
Kanka denize atacağım bunu. Git git. Attım denize kanka. Ya. Ne oldu lan? Hala fırlatıyor bak bak. Şefersiz. Aa! Kaçtı. Oğlum lan karlı karlı yere geldik. Acaba köy var mıdır burada?
Ay ağzına arkama bak. Arkama bak.
Kanka ne var burada? Oha bana bana geliyorlar.
Bak, bak, benim arkama bak, konuşma.
Kanka gel karlı yere gidelim.
Oğlum niye ben de yazacaklar böyle?
Ka- kanka karlı yere niye geldik biz? Biz ne yapıyoruz ya?
Niye böyle bir kar var?
Keçi var. Aa!
Yarım kalp, yarım can, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Seni yerim Mustafa. Kanka burada niye dağ var? Niye sadece buraya kar? Aa gerçi yüksek bölge olduğu için olabilir.
Keçiye saldır.
Ne oğlum? Sesin gelmiyor ki oğlum iyi ya.
Keçiye saldır.
Keçi.
Annen.
Ne yaptın lan? <laughs> Hasan yeri çok sert düştü. <laughs> Aşırı sert düştü. Arkadaşlar ben kaydı durduruyorum. İnşallah bulursak açacağım ya. Yoksa video olacak beş, yirmi gigabayt olacak videonun şeyi. Evet arkadaşlar. Sonunda bulduk Hasan. Arkadaşlar birazcık ilerisine koştuk sonra hemen bulduk yine yani. Şuradan şurada bir yerde plaj var hatta nasıl göstereyim bakın gördüğünüz gibi.
Ama ben aldım çektim.
Gel, yere düş köye bir bakak yani varmış. Evet arkadaşlar sonunda köyü bulduk yani artık burada kalacağız zaten, yerleşeceğiz buraya, modern yapacağız burayı.
Kalmadı. Yok ben yağmalıydım.
Lan yağmalamayacaksın hayır.
Yağma.
<laughs> Agalarla Minecraft'ta köy bulunca.
Koyulursan tut.
Kanka yok biz sadece buralarda kalacağız dur ya. Ama ileride malzemeleri de alabiliriz.
Ben ne oldu? Oğlum sen mi aldın onu? Allah belanı versin.
<laughs> Kanka burada bir şeyler daha var. Yağmala yağmala. Yağmalamak yok kanka ya. Şey yapma öyle.
Oğlum o ne böyle?
Kanka malzemeleri al geri yapar zaten adamlar zengin. Oha.
Ben bana.
Oğlum önceden böyle şey çıkıyordu ya. Değişik bir kulübenin içinde şeyler çıkıyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterim burada, yani şey olmasın. Sadece şunlar şeyde eski. Heh. Bunları aldık şu an. Bakayım. Hasan neredesin bebeğim?
Lan.
Oğlum dikkat et golemine yakalanma ha. Hopladır valla.
Golem izleyeceğim. Bir hoplat değil birisi ya.
Hopladır valla. Kanka tamam, yeni yerleşim yerimiz burası arkadaşlar.
Bir bak kanka. Yağmaladın ne?
Tüm her şeyi aldın mı lan yaratık?
Ne?
Sen nasıl bir yaratıksın ya? Imposter var köyde. Iron Golem, Iron Golem arkadaşıma tecavüz etti.
Bir olsun bak.
Lütfen girin. Hayır Hasan.
Ne oldu?
Hasan'ıma tecavüz ettiler. <laughs> Kanka yemin ediyorum hoplatır karısı yapar bizi ya. Vallahi yapar. Oha oha Hasan ne yapıyor? <laughs> Aa bak bir de bakıyor sonra. Oğlum.
Bak. Bana vur. Sana istediğini veririm. Ne istersin? Bak dört tane elmasım var. Ona vur vereyim.
Vereceğim mi? Ver ilk önce alayım.
Hayır. Bak ben veririm abi. Bu konularda yalan söyleme.
Yok kanka vereceğim. İlk önce ver yaparım. Kanka ya. Yanlışlıkla şey satın aldım sandım Zümrüt. Lan git dolandırıcı pislik.
Vursana bir. Takas yapmıyor benim.
Kanka bir challenge yap. Bak gel her şeyi çalalım. Evin her şeyini. Gel gel. Oğlum şimdi biz bu köydeki eşyalarla hayatta kalmaya çalışıyoruz değil mi? Başla. Sömür abi. Alabildiğini çaldım. Zaten bir işe yaramıyor mallar.
Oğlum ora benim, ora benim, ora benim, ora benim.
Oha hepsi eve giriyor.
La git ora, ora benim.
İşte kanka yağmalayacağız burayı. Kendimiz yaşayacağız.
Benim evim zaten ora.
Ha öyle mi?
He.
Ha.
Vurayım mı?
Göz temasını kesme sakın. Allah belanı versin. <laughs> Yaratık ya.
Geliyor mu?
Geliyor kanka ya.
Geliyor. Vursan. Vurmuyor ki oğlum, sen nasıl bir korkak?
üç yüz altmış atıp vuracağım bak. Aha çiçek aldı eline lan. Aa çiçek hediye etti lan şeye. Bak bak Hasan izliyor mu beni? İzliyor mu beni? İzliyor mu beni? <laughs> üç yüz altmış. Bıçaklarım ha. Abi yanlışlıkla oldu ya. Dur çiçek vereyim ben sana.
Nasıl veriyoruz bak?
Ah! Hasan seni var ya öldürüyorum ya. La sana gelince vurmuyor ya. Hamile karılar gibi gidiyor, bana gelince şuna bak ya. Bunlar da yatmış buraya mülteci gibi.
Nasıl tek attı sana?
Ya kanka hoplattı direkt ya. Lan oğlum ver malzemelerimi ya.
<laughs> Game bot.
Ananı öldürürüm bak.
Sen bir daha vurdun mu ondan sonra?
Kanka bu daha vurdu.
<laughs>
<laughs> Nereye bakıyorsun? Onu öldürürüm. Kanka bir tane daha vurdum.
Hadi, hadi demir, demir kole.
Yiyorsa gel.
Hadi demir kole. Hadi.
Golem çiçek veriliyor mu la?
Aa,
Oğlum beni görünce saldırıyor direkt.
evet.
Valla kanka hoplatıyor ya.
<laughs> Demir golem koş.
Al çiçek vereceğim, al çiçek.
Koş. Saldır. Demir golemin askerleriyiz.
La git sen de şuradan, onunla birlik olmuşsun hain. Bak yine vurdum, bak bak bak.
Hadi.
Demir golem versus Baki baban.
Hadi alırsın.
Sen ne vuruyorsa bana şey yapıyorsun, hoplatıyor beni.
<laughs> Ha.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Ananı satayım ya.
İlk sen sonra ben.
Ta, oğlum bana ne, ilk sen vur sonra ben vurayım. Sabahtan beri ben vuruyorum hadi.
Allah beyan versin ben vuracağım. Sen vur.
La vururum hadi hadi. Dur.
Hadi vur ben de vuracağım. Sen vur.
E bana geliyor. Kanka vursana.
<laughs>
Kanka vursana şunu.
Bak bak.
Ya oğlum yok, ırkçılık var oyunda ya. Ha, gelişe bak ya.
Elmas kılıç çaldım.
Bunu sen istedin dostum.
Ama elmas. Aa,
Ya böyle parçalanırsın ya. Hadi vur. Hadi. Hadi bekliyorum hadi kapış hadi. Bu kadar kolay olma. Lan. Kanka öleceğiz yine ya. Dur.
Sen kaç oğlum elmas.
Kanka öldüm ya.
<laughs>